İlk on üç yıllık Mekke döneminde Mekke'nin kahinleri yani din adamları şeytanlar vasıtasıyla meleği aladan vahiy arakladıklarını iddia ederdiler. Yani o dönemin şarlatan din adamları ve bu din adamları ve bu din adamlarına cinni denmiştir. Kur'an'da cin üç anlamda geçiyor. Melekler, melek olup kovulan iblis ve insanları yine doğru yoldan saptırdıkları için kahin, din adamı sınıfına cinni yani şeytan denmiştir. Kahinler yani din adamları insanlara melekler Allah'ın çocuklarıdır haşa ve meleklere de dua edip onlardan şefaat istemeliyiz öğretisini yayıyordular ve insanlar da onlara inanıyordu. Birinci ayette başlayalım. De ki bana cinlilerden bir topluluğun Kur'an'ı dinledikten sonra gidip biz gerçekten hayranlık uyandıran bir Kur'an dinledik dedikleri vahyolundu. Yani kahinlerin öğretisine iman eden bir topluluğun Kur'an'ı dinledikten sonra tevbe etme süreçleri anlatılıyor. O Kur'an doğru yola iletiyor. Ona iman ettik. Artık kesinlikle Rabbimize hiçbir şey ortak koşmayacağız. Artık kesinlikle Rabbimize hiçbir şeyi ortak koşmayacağız. Yani e, şefaati meleklerden değil Allah'tan isteyeceğiz. Ve Allah'a iftira atmayacağız. Yani melekler Allah'ın çocuklarıdır gibi bir iftiralarda bulunmayacağız. Rabbimizin şanı çok yücedir. O ne eş ve ne de çocuk edinmemiştir. Cinni kainlerin melekler Allah'ın çocuklarıdır iftirası ve o topluluğun bu uydurmaya iman etmesi ve Kur'an'ı dinledikten sonra tevbe edip kendilerini düzeltmeleridir. <clears throat> Meğer bizim beyinsizler yani kainler Allah hakkında saçma sapan şeyler söylüyorlarmış. Yani, yani Allah'a iftiralar atıyorlarmış. Doğrusu biz insanların ve cinni yani kainler Allah'a karşı asla yalan söylemeyeceklerine inanıyorduk. Gerçekten de insten bazı adamlar, cinden bazı adamlara sığınıyorlardı. Yani insanlardan bazıları kainlerin öğretilerine iman ediyordular. Böylece onların azgınlıklarını, beyinsizliklerini artırıyorlardı. Gerçekten de onlar sizin sandığınız gibi Allah'ın hiç kimseyi diriltmeyeceğini sanmışlardı. Kainler müritlerine kıyametin yani yeniden dirilişin olmayacağını öğretiyorlardı.
Gerçekten biz gökyüzünün güçlü muhafızlarla dolu olduğunu ve her şeyden korunduğunu gördük. Yani o kahinler şeytanlar vasıtasıyla vahiy araklamayacaklarını anladık. Biz orada dinlemek için oturduk. Şimdi ise kim kulak verirse kendisini bekleyen bir göktaşı bulacağını anladık. Yani şeytanların meleği aladan vahiy araklamayacaklarını anladık. Yeryüzündekiler için bir kötülük mü kastedildi yoksa Rableri onlar için bir hidayet mi diledi bilmiyoruz. Doğrusu bir kısmımız salihlerden olduk. Yani Kur'an'a iman ederek kahinlerin uydurdukları, bizim de onlara iman ettiğimiz batıllardan arındık. Bir kısmımız da bunların dışındadır. Biz artık onlardan değiliz. Doğrusu biz yeryüzünde Allah'ı asla aciz bırakamayacağımızı, kaçmakla da ondan asla kurt- kurtulamayacağımızı anladık. Yol gösteren rehberi dinlediğimizde ona iman ettik. Artık kim Rabbine iman ederse bundan sonra hakkının verilmemesinden veya zulme uğramaktan endişe etmez. Yani artık kahinlerin uydurmalarına değil, Allah'ın vahyine iman ederek kıyamet, yani yeniden dirilişe iman etmeleri ve melekler Allah'ın çocuklarıdır gibi iftirada bulunmamaları, yani tövbe etmeleridir. Bizden Allah'a teslim olanlar da var. Asilik edip Allah'a iftiralar atmaya devam edenler de, yani kendine zulüm yapanlar da. Allah'a teslim olanlar doğru yolu bulanlardır. Asilik edip iman etmeyip Allah'a ortak koşan, kendilerine zulüm yapanlar, işte onlar cehenneme odun oldular. Keşke o suçluları Rableri huzurunda başlarını öne eğerek, Rabbimiz şimdi gördük ve duyduk, öyleyse bizi geri gönder de salihatı yapalım, yani kendimizi düzeltip tövbe edelim. Biz şimdiden gerçekten kesin bir imana sahibiz. Biz dileseydik herkesi hidayet erdirdik ama sözüm mutlaka gerçekleşecektir. Cehennemi cinlerden, yani kahinlerden ve insanlardan, yani onların öğretilerine iman edenlerden dolduracağım. Cin suresinden çıkaracağımız ders, bir kısmı Kur'an'ı dinledikten sonra tövbe etmeleri. Yani salat Kur'an'dır. Kur'an'ı dinledikten sonra doğru yolu buluyorlar. Bir kısmı ise e, inkar ediyor ve tövbeye yanaşmıyor. Ayetler kalbi batıllarla dolu olan insana iner. Tövbe edip kalbi temizlensin diye. Salat, vahye iman etmek, ikamesi ise kalbini batıllardan temizlemektir. Selamla.